Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Sohbetler'in ikinci bölümü Başarı'ya hoş geldiniz. Ben Akın Yılmaz. Bugün sizlerle beraber nasıl başarılı bir girişimci olabilir, hayatınızda istediğiniz şeylere nasıl ulaşabilir ve bu süre zarfı içerisinde kendinize katmanız gereken özelliklerle beraber çoğunuzun bana sormuş olduğu soruların cevabını bulacağım. Kanala abone olarak desteğinizi gösterebilir ve size sunmuş olduğumuz böyle güzel içerikleri sürekli olarak takip edebilirsiniz dedikten sonra gelelim bugünün konusuna. Bugünün konusu başarı arkadaşlar. Başarı nedir? Nasıl başarılı olursunuz ve hayatınızda istediğiniz şeylere ulaşmak için dikkat etmeniz ve yapmanız gereken özellikler nelerdir? Bugüne kadar insanlar hayatında sürekli olarak bir şeyleri başarıyor. Fakat bu süre zarfı içerisinde bazı başardığı şeylerden daha fazla şeyleri başararak da istediği şeylere daha kolay bir şekilde ulaşıyor. Ve ne kadar daha çok başarılı bir şekilde hayatınızda sürekli ufak tefek işleri yaparak büyütürseniz serotonin hormonunu daha fazla salgılayarak otomatikman daha önce imkansız dediğiniz şeyleri çok daha hızlı bir şekilde başarabiliyorsunuz. Peki ben nasıl başardım ve bu süre içerisinde nasıl gerçekten 100 binden fazla insan e-ticarette çok sağlıklı bir şekilde başladı ve onlar nasıl başardı? Aslında benim tamamen kendime söyleyeceğim şey tamamen düşünce yapısı. Düşünce yapısını doğru bir şekilde doğru bir temele oluşturduğunuz zaman binada doğru bir şekilde gidiyor. Ufak bir depremde hemen sarsılmıyor ve çok sağlıklı bir şekilde sizler de hayallerinize ulaşıyorsunuz. Peki lafı daha fazla uzatmadan gelin sizlerle beraber başarı hakkında dikkat etmeniz ya da başarı hakkında aklınıza takılan sorularınızın cevaplarını verelim. Gelelim ilk sorumuza arkadaşlar. Sizce başarı nedir? Başarı aslında benim kendi kişisel görüşüme göre en çok dikkat edilmesi gereken şeylerden bir tanesi. İnsanlar hayatında ben çok şey insan tanıdım. Bunu kaç kere insanlara defalarca söyledim. Çok başarılı insanlar tanıyorum. Çok zengin insanlar tanıyorum. Çok gerçekten hayalleri olan ve hedefleri olan insanlar tanıyorum. Çok yetenekli üniversite öğrencileri tanıyorum. Çok başarılı girişimci insanlar tanıyorum. Fakat bunların başaramamasının tek sebebi kararlılık. Karar olduğu sürece hayatınızda bir vizyon ve misyonunuz olduğu sürece ve bunun için her ne pahasına olsun gece gündüz çalışıyorsanız siz hepsini geçeceksiniz. Aslında başarı bence ne istediğini bilmekten kaynaklı. Çünkü hayatınızda bir şeyi nasıl tamamen ben bunu istiyorum ve bunu yapacağım dediğiniz zaman önünüzdeki bütün her şey kafanızı karıştıran, kafanızı kurcalayan, acaba öyle e-ticarete girsem olur mu, böyle yapsam öyle olur mu gibi bütün sorular gidiyor. Bir şeye odaklanıyorsunuz, o şeyde de sonuç alıyorsunuz arkadaşlar. Bu çok ama çok önemli. Yani aslında başarı ne istediğini bilebilmek, bu hayatta ne için yaşadığınızı bilebilmek. Bunu bildikten sonra hayattaki her şey size yardımcı oluyor. Sokağa çıktığınızda sokaktaki insan sizlere yardımcı oluyor. Dışarı gittiğinizde dışarıdaki insanlar yardımcı oluyor. Bir anda telefon çalıyor, diyor ki size iş teklifi sunuyor. Bir anda dışarı çıkıyorsunuz, otobüs beklerken, taksi beklerken birisi size iş teklifiyle geliyor. Milyon dolarlar kazanıyorsunuz. Yani benim burada anlatmaya çalıştığım şey tabii ki başarı parayla ölçülecek bir şey değil. Her nasılsa eğer e-ticarette ve diğer bu platformlarla uğraşıyorsanız başarınızın sonucunu banka hesabınızdaki numaralar belirleyecek arkadaşlar. Tabii ki bunun anlamı şu değil, yani eğer milyoner olursanız ya da başka bir şey olursanız ben çok gerçekten parası olup da başarısız olan insan da tanıyorum. Para kesinlikle bir ölçek olmamalı. Her nasılsa burada inandığınız şeyi bulduğunuz zaman para sizin inanılmaz derecede güzel bir aracınız oluyor. Ve bu aracı doğru kullandığınız takdirde istediğiniz şeylere yıllar alması gereken sürede değil de çok kısa bir süre zarfı içerisinde insanları kiralayarak ya da bu işi yapacak insanları bularak ulaşabiliyorsunuz. Şirketimizin bu kadar hızlı bir şekilde büyümesinin sebebi nereye ve nasıl gittiğimizi gerçekten inanarak ruhumuzla beraber ilerlememiz ve inandığımız hayallerinde diğer insanların aslında kazanmasını sağlama amacımızdı. Benim de size tavsiyem, bugün her ne iş yapıyorsanız her şeyi başarabilirsiniz. Çünkü içinizde bu güç var. Fakat dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi inandığınız şeyin o olduğuna emin olmanız. Peki gelelim ikinci soruya arkadaşlar. İkinci soru. Başarıyı ilk ne zaman hissettiniz? Başarıyı ilk ne zaman hissettiniz? Aslında başarı böyle bir şey değildi yani bir anda bir günde olup da ben bunu yaptım ettim dediğim bir şey değildi açıkçası. Aslında benim için başarı hayatımda ufakken en ufak yaşlarda başlamış olduğum ve bu süre zarfı içerisinde ufakken böyle dışarıda insanlara evde bana almış oldukları hediyeleri 5-6 yaşında Ortaköy'de sokakta böyle açıp onları satmaya uğraştığım zaman hayatımda gerçekten ben satıcı olmak istediğimin kararını verdim. Çünkü satmaktan zevk alıyordum. İnsanlar belki o zaman kötü bir şeydim gerçekten. Satıcıydım. Çünkü 10 liraya alınmış bir ürünü ben kullanılmış 5 liraya satıyordum o zaman da. 6-7 yaşında bir çocuktan sokağın önünde, kapının önünde insanlar misket oynarken ben insanların misketlerini çok da iyi oynardım. Kazanırdım. Kazandıktan sonra onları onlara geri satardım. Ve sürekli olarak bu şekilde şeyler de yapardım. Giderdim kendime lollipop alırdım. Diğer <laughs> şeyleri alırdım. Ama her nasılsa ben bu işi çok seviyordum. Çünkü şunun öğrenmiştim. Hayatımda eğer bir şey istiyorsam onu almadan önce onu kazanacak paramın olması gerekiyordu. Yani bugün 20 bin sterlinim varsa 20 bin sterlini bir telefon almaya ya da bir şey yapmaya çalışacaksam ilk önce o 20 bin sterlini 40 bin sterlin yapmaya çalışırım. Ondan sonra kazanmış olduğum 40 bin sterlinin 20 bin sterlinine istediğim şeyi alırım. Ondan sonraki 20 bin hala cebimde kalır. Ve böylelikle hem istediğime sahip olurum hem de paramdan olmuş olmam. Fakat öğretilen ekonomik sistemde insanlar parası olmadan dahi bir şeyleri sürekli olarak alma ihtiyacına girdiği için de haliyle ne yazık ki gün sonunda borçlu olarak çıkıyor. Yani aslında insanlar, ben bunu her zaman söylüyorum, başarılı olmak istiyorsanız yatırım yaptığınız şeylere dikkat edin. Eğer bugün çeşitli markalardan, Adidas'tan, Nike'dan, iPhone'dan ya da değişik markalara sürekli tonlarca para veriyorsunuz. Bence sizin yapmanız gereken şey onları almak değil ki alabilirsiniz ama şunu yaptıktan sonra alabilirsiniz. Çünkü alırsanız borca giriyorsunuz ama onların hisselerini alıp ondan sonra onlardan alırsanız hem siz kendi cebinize kazandırıyorsunuz ve o şirket sizin oluyor. Tabii ki belirli bir hissesi ama o şirket büyüdükçe sizin hisseleriniz de büyüyor. Yani yatırım yaptığınız her şeyi kendiniz de içerisinde koyacak şeyleri yapın. Bugün ben eBay'e ya da sürekli olarak e-ticaret platformlarına, özellikle kendi startup projelerime çok ciddi anlamda paralar yatırıyorum. Sebebi şu: İnandığım şeye yatırım yapıyorum ve olacağına inanıyorum. Olmasa dahi olması için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Çünkü eğer başarabilirsek çok şeyler yapabiliriz. Başaramazsak bir şey öğrenmiş oluruz. Ama her nasılsa bunu başarmak için gece gündüz çalışıyor. Herkesten daha kaliteli hizmet vermek için insanlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Peki başarı neydi? Aslında başarı arkadaşlar çocukken o sattığım şeydi. Ondan sonra farklı bir şey oldu. Ondan sonra farklı bir şey oldu. Her gün kendi limitimi arttırarak daha iyisini yapabileceğimde insanoğlunun gerçekten içerisindeki gücünün sınırsız olduğunu keşfettim. Bu aslında dışarıdan baktığınız zaman üniversite zamanı olur, gençlik zamanlarınız olur. Hayatınızda sürekli olarak baktığınızda bir şeyleri yoktan var etmiş olduğunuz zamanlar olabilir. Bunlar sevdiklerinize zarar geldiği zaman, hastalandığınız zaman, bir şeye birisinin gerçekten borca ihtiyacı olup sizden istediği zaman ya da birisine yardım etmek istediğiniz zaman o kadar çok inanılmaz derecede yetenekli oluyorsunuz ki yoktan var ediyorsunuz. Birisi arıyor sizi, diyor ki bana şu acilen diyor bir kitap lazım. Hemen her yeri araştırıyorsunuz, herkesi buluyorsunuz. Bir anda o kitabı buluyorsunuz. Peki bu nasıl oluyor? Niye kendinizde uygulamıyorsunuz? Çünkü sizi ittirecek bir güç lazım. İşte bu güç zaten içinizde ve size diyorum ki bugün eğer bu şeyi yapmak istiyorsanız kesinlikle ve kesinlikle o bir şey ittirmeden sizi yapın. Çünkü hayat ittirdiğinde her zaman çok da güzel ittirmiyor. Bunu yapabilecek olan güç içinizde var. Arkadaşınız aradığında ya da bir şey başınız sıkışınızda oluyorsa şu anda var. Onu harekete geçirmek için bir şeyin sizi itmesini beklemeyin. Onu yapın ve başarının nasıl olduğunu kendi gözlerinizle görün. Başarı benim için bir şeylerin beni ittirmeden o şeylere benim kendi ayaklarımda gitmemdir. Ve umarım sizin de aynı şekilde hayatınızda hedefleriniz olur ve bu vizyona ulaşmak için her gün doğru şekilde ilerlersiniz. Peki gelelim 3. soruya. Başarılı olduktan sonra nasıl hissettiniz? Aslında olay bence burada başarılı olmadan önce bu duyguyu hissetmekte. Çünkü kendinize inanmadığınız sürece o duyguyu siz kendiniz kendinizde barındıramazsınız. Belki anlaması tuhaf gelebilir ama her nasılsa bir şeye sahip olmadan önce onun hissiyatına girmediğinizde açıkçası girmiş olduğunuz hissiyat sadece sizinle kalıyor. Yani zaten şu an başarılı hissetmiyorsunuz hayatınızdaki, bence hayatınızda gözden kaçırdığınız ama başkalarının gördüğü çok başarılı olduğunuz konular vardır. Belki iyi bir yemek yapıyorsunuzdur. Belki gerçekten çok yetenekli bir sanat tasarımcısınızdır. Başka bir şeylerle uğraşıyorsunuzdur. Çok akıllıca bir iş yönetimi konusunda uzmansınızdır. Belki arka tarafta çok büyük bir tasarımcısınız. Her nasılsa, her ne iş yapıyorsunuz, belki zaten çok başarılısınız ama bunun farkında değilsiniz. Çünkü sizin odaklandığınız nokta başka bir alan. Her nasılsa şunu anlamamız gerekiyor. Bir işte başarılı olmak için ortalama olarak insanların teknik olarak 10.000 saat o şeyde çalışması gerekiyor. Başarılı ve bu işte profesyonel oldum diyebilmesi için. Şimdi 10.000 saat yatıracak vaktiniz yoksa ya da bir şeyi daha yeni başlayıp bugün e-ticarete başlayıp bir tane satış yapamayınca ben başarısızım diyorsunuz. Fakat bunun için herhangi bir şekilde bir şeye yatırım yapmadan 10.000 saat ya da çok araştırmadan başarılı olmanız gerçekten uzun bir söz konusu. Yani burada yapmanız gereken, dikkat edilmesi gereken şeylerden bir tanesi hayatınızda her ne yapıyorsanız yapın bir şeye ilk önce iyi olabilecek kadar yatırım yapmaya çalışın. Yani bu zamanınız oluyor, sevdiklerinizden bazen ayrılıyorsunuz, bazen istemediğiniz şeyler oluyor, bazen çok iyi para kazanmasınız bile o işi yapmak zorunda kalıyorsunuz. Her nasılsa burada dikkat edilmesi gereken şey o şeyi başarana kadar durmamak. Burada bence en büyük olay domino taşlarından bir tanesini devirmek. Çünkü diğerleri otomatik geliyor. Yani e-ticarete mi girdin, başarılı mı olmak istiyorsun, satış mı yapamıyorsun? Yapana kadar vazgeçme. Yaptıktan sonra vazgeçebilirsin. Bu senin tercihindir. Ama bir şeyi başarmışsındır ve bu başarmış olduğun şey de tamamen ve tamamen artık ben yaptım diyebilirsiniz ama seçmedim ya da beğenmedim diyebilirsin. Ama başarmadan oluyor ya da olmuyor demen gerçekten senin bu işindeki ne kadar profesyonel dışında davrandığınla alakalı ki üzülerek söylüyorum, bu kafa yapısıyla yapacağın bütün işlerde aynı sonuçlar seni bulacak. Yani bu şeyde kaçıyorsan, daha iyi para var diye başka bir işe gidiyorsan o işi de beceremeyeceksin. Çünkü orada da farklı bir problem çıkartacaksın. Beyin bir şeye odaklanmak istiyor. Bu şeyi tamamen kendine bulmadığın sürece de her ne yazık ki yaptığın her işte başarısız olacaksın. Bu başarılı olmak da başarısız olmak da tamamen senin tercihlerin ve seçimin. Kimsenin burada suçu yok. Peki gelelim dördüncü soruya. İnsanlar başarınızı nasıl algılıyor? Açık konuşmak gerekirse bu uzun yolluk süreç içerisinde çok insan tanıdım ve haliyle çok insan öğrendim. Neler ve ne amaçlı. Tek öğrendiğim şey herkes doğasını yapıyor. Yani akrep sokmak için yaratılmış bir hayvan ya da bir böcek. Kedi de sevmek için örnek veriyorum yaratılmış. Tabii ki buradaki farklı şeyler değiştirebilir algıdan algıya ama anlatmaya çalıştığım kötü insanlar varsa hayatınızda bunlar kötü arkadaşlar. <laughs> Bunlardan iyilik olarak ya da sizi takdir edeceklerini ya da onlara bir şey ispatlamak için bir şey yapmamız gerekmediğini farkına vardığınızda zaten hayatınıza daha iyi insanlar geliyor. Ve bu insanların sizin seçiminiz doğrultusunda hayatınıza girdiğini anladığınızda ve bu sevmediğiniz insanlara nefret etmek yerine hayatınıza sokmamaya karar verdiğinizde çok güzel şeyler oluyor. Bir anda hayat günlük gülistanlık oluyor. Cennet gibi oluyor gerçekten. Benim kendi tecrübem. Çünkü yıllar önce bana yapamazsın edemezsin diye gülen insanlar bugün benimle çalışmak için bana iş teklifleri atıyor. Her ne yazık ki gerçekten bu benim tarafımdan baktığın zaman biraz üzücü bir durum. Niye bunun üzücü durum? Çünkü yıllar önce inanmadığı bir şeye şu an inandığını söyleyerek başvuruyor. Üzülerek söylüyorum. İnandığı şey tamamen ve tamamen para. Ben yıllar önce param yokken de bu işleri yapıyordum. Bugün de yapıyorum ve bugün de aynı şekilde daha iyi ve daha ileri gitmek için yapıyorum. Halbuki o hala yıllar geçmesine rağmen arayış içerisinde. Bu güzel bir şey. Arayış içerisinde olduğu zaman bulacaktır. Ne yaptığını bilmediği sürece açıkçası hayatı sürekli olarak yuvarlanıp gitmekte olacaktır. Yani burada anlatmaya çalıştığım şey, insanlar başarımı nasıl algılıyor? Ben hayatımı artık başarılı olan insanları almaya başladıktan sonra bizim etrafımızdaki bütün insanlar da birbirlerine daha başarılı olması için destek gösteriyor. Yani kötülük yapmaya çalışan ya da sürekli olarak yaptıklarımı taklit eden ya da yaptığım her şeyin aynısını yapmaya çalışan ya da öğrettiğim her şeyi göstermeye çalışan, Arka tarafta A desem A diyen insanlar tamamen benim bedava ücretsiz reklamımı yapıyor ve onlara da izin veriyorum. Çünkü gerçekten şöyle bir laf var, bilmiyorum siz de aynı şekilde yapacaksınız. Bir şey bulmuşsunuzdur, bir proje ve bu projeyi siz büyütmüşsünüzdür, yapmışsınızdır. İnsanlar da ondan kaymak almak isteyecek. Çünkü başarılı olan insanları her zaman insanın arkasında farklı şeyler olacaktır. Bırakın arkadaşlar, bedavaya reklamlarınızı yapıyor. Çünkü işin aslı bugün baktığınızda arka tarafa, bunu çok da güzel şey yaparak da söyleyebilirim. Başarılı insanlar, Tesla bugüne kadar milyonlarca icat buldu ve onun bulmuş olduğu icatlardan insanlar farklı farklı projeler üretti. Bugün Tesla dünyanın en çok icatına sahip olup böyle tasarımına sahip olan bilim adamı. Bunu herkes farkında. Diğerlerinin yaptığı şeyler sadece kendi adında, radyoda ve diğer cihazlarda olsun. Bugün uzaktan kumandalı makinelerin altyapısını bile Tesla yaptı. Ama üreticisi ya da yapıcısı başka insan olarak gözüküyor. Anlatmaya çalıştığım burada insanlar artık sürekli olarak bize destek olmak istiyor. Sürekli olarak bize başarmamız için yardımcı olmak istiyor. Paralarını yatırıyorlar, zamanlarını yatırıyorlar ve inançlarını yatırıyorlar. Çünkü neden? Biz inandığımız yolda onların da inandığı şeylerle birleşti ve hepimiz her geçen gün daha çok başarılı bir şekilde büyüyoruz. Ve doğru şeye, doğru zamanda, doğru bir şekilde yatırım yaptığımızda da başarı kaçınılmaz oluyor. Arka taraftaki insanlar, onlar hala kendi karanlıklarında kaybolmuş, kendi doğrularını aramaya çalışıyorlar. O yüzden onların kendine zararı yokken ya da yararı yokken bize de çok fazla bir şey olmuyor. Başarım bana göre gerçekten dünyayı değiştirecek işleri, insanların sıfırdan para kazanmasını ve çok başarılı bir güzel hayat yaşamasını ve bunların onların da hakkı olduğu gerçeğini görmelerini sağladı. Ve ben bu yüzden yaptığım işten çok mutluyum. Sizler de bugün bu podcast'i dinlerken karşınızda aynı şekilde görüyor ve aynı şekilde sizin de başarılı olmanızı sağlayacak bir cümle bile bu podcast'ten yakalarsanız ne mutlu bana ve ne mutlu size arkadaşlar. Peki gelelim 5. soruya. İnanmak başarmanın yarısıdır sorusu sizin için ne kadar doğru? Kesinlikle doğru, çünkü şöyle bir durum söz konusu. İnanmadığınız bir şeyi başarmanız kelime ya da teori olarak imkansız. Çünkü yere düşeceksiniz. Ticaret hayatında hangi işi yapıyorsanız yapın, bu ticaret hayatında sürekli olarak hatalarla, sürekli olarak problemlerle karşılaşacaksınız. Çok sıkıcı bir şey aslında baktığınız zaman. Bunu sevmediğiniz sürece hayatınızda 16, 17, 18 saat ya da 10 saat diyelim minimum ortalama çalıştığınız bir şeyden zevk almıyorsanız tamamen ömür törpüsü olacaktır sizin için ve belirli bir yere kadar gidebilirsiniz. Bunu severseniz her problem olduğunda nasıl çözebilirim diye üzerine düşünebilir ve bunun üzerinde sürekli olarak kafa, beyin fırtınası sağlayarak başarılı bir şekilde ilerleyebilirsiniz. İnanmadığınız bir şeyi yapmanız bugüne kadar kendi hayatınıza baktığınızda mümkün olmadığını sizler de göreceksiniz. O yüzden inanmak bence her şeydir. Yapmanız gereken tek şey inançla beraber gerekli bilgi ve gerekli çalışma. Ben üçünden başka bir şey tanımıyorum. İnanç, sıkı çalışma, daha da sıkı çalışma ve arkasında da tamamen gerçekten bu şeyi nasıl yaptığınızla beraber birleşince arkadaşlar otomatikman sistem kendiliğinden oluyor. Ve arkanıza dönüp baktığınızda ben her şeyi biliyorum dediğiniz kişi olan siz aslında hiçbir şey bilmediğinizi öğreniyor ve kendinize sürekli olarak nasıl o kadar az şey bilirken bu kadar çok şey bildiğimi söyleyebildim kendime diyorsunuz. En azından bende olan şu, 18 yaşımdaki halime baktığımda her şeyi biliyordum. Fakat gerçekten ya da 20 yaşında 20 yaşında biraz daha iyiydim o zamana göre ama 18 yaşında ben her şeyi biliyordum, her şeyi yapardım, onu yapardım, bunu yapardım. Fakat banka hesabıma baktığımda o dediğim şeylerin hiçbiri banka hesabımda gözükmüyordu. Dedim ki bu işte bir yanlışlık var. Böyle bir şey olamaz. Çünkü o kadar madem bir şeyi biliyorsam neden banka hesabımda bilmiyorum? Bilmediğim bir şey olduğunu öğrendim. Para yönetmeyi bilmiyordum. Para akışını kullanmayı ve bu sistemin nasıl çalışacağını bilmiyordum. Dedim ki her şeyi biliyorum ama eksik yanlarım var. Eksik yanlarımın üzerinde kendimi eğitime verdim. Üniversitelere gittim. Çeşitli şekilde okumadığım ya da araştırmadığım kitap kalmadı ve eksik yanlarımı doldurduğumda tamamen gerçekten inanılmaz derecede başarılı bir iş adamı olarak kendimi bulmuş oldum. Belirli yaşlarda 22 ya da 21 yaşlarında yurt dışına açıldığımda bu ağaç meyvelerini vermeye başladı. Anlatmaya çalıştım. İnanmadığınız bir şeyi başarmanız imkansız ve en çok sevdiğim şey de bu kelimelerde Henry Ford'un gerçekten çok güzel bir sözü var. Diyor ki bir şeyi başarabileceğinize inandığınızda da inanmadığınızda da ikisinde de haklısınız. Bu kadar net. Gerçekten bu kadar net. Çünkü bir şeyi ben yaparım derseniz yaparsınız, yapamam derseniz yapamazsınız. Tercih de kader de sizin elinizde arkadaşlar. O yüzden neye ne dediğinize dikkat edin. Çünkü gerçekten söz bir niyettir ve niyetler karşınıza hiç beklemediğiniz bir anda çıkabilir. O yüzden ne konuştuğunuza, ne düşündüğünüze ve düşündükten sonra bunları nasıl harekete geçirdiğinize dikkat edin. Düşüncenizi temiz tutun. Bu ağzınızdan öyle çıksın. Ağzınızdan çıkan bir uygulama olarak, fiziki olarak bedenen yapmanız gereken şeyler olacak belirli bir saatten sonra ve o şeyi yaparken ben neden bugün buradayım diye sormayın. Çünkü düşündüğünüz ağzınızdan, ağzınız icraat olarak, iş olarak elinizden ve elinizin ürettiği şey de karşınıza hayatınızın resmi olarak çıkıyor. O yüzden düşünceniz kalem. Ona göre düşünüp yazın defterinize. Çünkü yazdığınızı okuyorsunuz. Peki gelelim 6. soruya. Her insan başarılı olabilir mi? Çok güzel bir soru. Bu soruya nasıl cevap vereceğimi şahsen ben baktığım zaman elbette ki her insan başarılı olabilir. Her nasılsa insanların başarılı olması için bence gerekli ekipmanlar var. Bu tamamen bir savaşa gitmek gibi arkadaşlar. Benim kendi görüşüm. Çünkü bu şöyle bir durum söz konusu. Eğer savaşa gidiyorsanız, yani cephane almadan giderseniz kaybedeceğiniz ortada. Ne kadar güçlü olduğunuzun, ne kadar uzun olduğunuzun, ne kadar kaslı olduğunuzun ya da ne kadar akıllı olduğunuzun bir önemi kalmayacak. Çünkü karşınızdaki insanlar tanklarla geliyorsa burada çok da bir başarının şey olduğunu ben şahsen düşünmüyorum. O yüzden oyunu kurallarına göre oynamasını bilmeniz gerekiyor. Eğer ticaret yapacaksanız ticarette avukatlarla, muhasebecilerle, arka tarafında yatırımcılarla, iş adamlarıyla, işinizi nasıl büyüteceğiniz ve bu işi yapmış olan insanlarla konuşmayı e-ticaret sayesinde internetten sizin olmak istediğiniz yerde olmuş insanlara direkt ulaşıp onlara sormak hayatınızda yıllarınızı kazandıracak size. Bugün ben etrafıma baktığımda insanlar can çekişiyor. Para yok, o yok, bu yok diye. Halbuki parası olan bir insana nasıl yaptın diye sorsa belki bir şey öğrenecek ve öğrendiği şey sayesinde o da para sahibi olacak. Çünkü çağ değişti. Bugün artık insanlar günde bir tane 10 saniyelik TikTok videosu çekip ses konuşmadan milyon dolarlar kazanabiliyor. Ve siz belki ömrünüzün sonuna kadar konuşarak yaptığınız şeyden milyon dolar kazanmıyorsunuz. O yüzden gerçekten iki kere düşünün. İnsanların bildiği bir şey var. Eğer sizden fazla para kazanıyorlarsa, sizden daha başarılılarsa sizin egoyu bırakıp onların nasıl başardığını öğrenmek için kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Burada da en büyük size engel olan şey, bir şeyi sormadan öğrenemezsiniz ve çekingenseniz, üzülerek söylüyorum, bu şeyi başaramazsınız. Şimdi burada söyleyeceğim şey, bu şeyde gerçekten herkes başarılı olabilir mi? Herkes başarılı olabilir, evet. Fakat çekingenseniz olamazsınız. Egoistseniz olamazsınız. Kendinizi geliştirmeye açık değilseniz olamazsınız. Siz zaten her şeyi biliyorsunuz, hiçbir şey yapamazsınız. Çünkü beyni ben her şeyi biliyorum dediğiniz an freni koyuyorsunuz, kaportayı kapatıyorsunuz, dışarıda oturuyorsunuz ve arka taraftaki insanlar sizi geçiyor. O yüzden ben bugün bile her gün her şeyi yeni yeni öğrenirken arka tarafa baktığımda ben bunu daha önce nasıl göremedim dedim. Ama o kadar eşelemeseydim orayı, o kadar dibe inmeseydim ve hala da inmeye çalışıyorum, hiçbir şekilde onları da bilemezdim. Fakat şöyle bir durum söz konusu, ben bunu yaparken sürekli olarak benden daha iyi pozisyonda olmuş ya da benden daha iyi ya da istediğim yere ulaşmış insanlarla sürekli kontak halindeyim ve bugün bunlar dünyanın en iyi seçilmiş dünya genelinde satış uzmanları. Bu insanlara sorularımı sorup onlardan destek alıyorum. Hiçbir şekilde çekinmiyorum. Parasını veriyorum çünkü ondan öğrendiğim bilgilerle 10 katı 100 katı kazanıyorum. Neden yıllarımı vereyim? Burada önemli olan şey, her insan gerçekten başarılı olabilir mi? Para için çalışan insanlar üzülerek bence çok da başarılı olacağını sanmıyorum. Olabilir, iyi bir işçi olabilir ama kendi hayalleri için çalışmadığı için orada hep bir eksiklik yaşayacaktır hayatının sonuna kadar. Fakat hayalleri için çalışan insan belki başlarda biraz para kazanamayabilir. Belki ben bu işe başladığımda yaklaşık 6 ya da 1 yıl gibi bir süre kendi cebimden para verdim bu ticarete. Batıyordum. Çok da normal. Hani biraz para kazandım elbette ki. Çok böyle aylık 500 pound, 1000 sterlin, 1200 sterlin. Bunlar benim yaşam param için yeterli değildi o zamanın şartlarıyla. Her nasılsa daha çok, daha çok, daha çok ve kazandığım bütün parayı maaş şeklinde, ne kadar bugün bile aynı, ne kadar para kazanırsam kazanayım kendime maaşım var ve maaşımla geçiniyorum arkadaşlar. Geri kalan bütün para şirkete daha büyük işler için yatırım yapılıyor ve daha büyük yerlere yatırım yapılıyor. Ve böylelikle ben tamamen şirketi büyütmek üzerine odaklıyım. Siz de bu kafa yapısında olmadığınız sürece ne kadar çok kazanırsanız o kadar daha çok harcayacaksınız. Ve üzülerek söylüyorum, hiçbir şey değişmeyecek. Sadece biraz daha zaman kaybetmiş olacaksınız. Peki, çok güzel bir soru. 7. soru. Başarıda en önemli faktörlerden bir tanesi para mıdır? Evet, hayır. Evet'i açıklayayım. Ne yapmaya çalıştığınızı bildiğiniz sürece hayatınızda paranız oldu mu artık bildiğiniz uzaya giden roket gibi sürekli benzini koyup daha da uzağa gitmeye çalışıyorsunuzdur. Ve istediğiniz yere çok daha hızlı bir şekilde ulaşırsınız. Her nasılsa ne yaptığınızı bilmeyen ben burada size tonlarca milyoner insan gösterebilirim. Amaçları buradaki olay aslında ne yaptığınızı ya da hayattaki bir amacınız olmadığı takdirde paranın sizin için çok da etken olacağını düşünmüyorum. Çünkü parayı yatırmanız lazım. Para bir tool'dur, araçtır. Amacınız para olursa araçlarınız ortadan kaybolur. Ama amacınız Dünyayı değiştirmek en iyi benim hayallerimden bir tanesi. Uçan arabaları yapmak, uçan arabaları yapmak. Paramı oraya yatırıyorum ve o hedefe için her gün yaklaşmaya çalışıyorum. Başka işte yenilenebilir enerji kaynakları var. Çok seviyorum dünya ekonomisi içinde. Buraya yatırım yapıyorum. Arka tarafta e-ticaret ve eğitim siteleri. Bunlara yatırım yapıyorum ve sürekli olarak kazandığımı oraya koyuyorum. Buradaki amacım şu. Bunu yapmaktaki şey aslında ne yapmak ya da ne istemek ya da ne istediğimi bu hayattan biliyorum. Bu benim istediğim. Elon Musk normalde elektrikli arabaları yapıyor. Bu adamın hayali. Siz elektrikli arabalara yatırım yaparak zengin olamazsınız. O onun hayali. Sizin de kendi hayalinizi bulmanız lazım ve ona yatırım yapmanız lazım. O yüzden burada anlatmaya çalıştığım şey sizlere başkalarının hayali değil, sizin kendi hayalinize odaklanmanız lazım ki. Çünkü şunun sebebi şu. Herkes zaten birbirine benzediği için hiçbir şey başaramıyor. Aslında yaratıldığınız kişi siz olursanız aslında bence çok da büyük şeyler başarmış olacaksınız. Çünkü sizi diğerlerinden ayıran bir özelliğiniz var. Ve bu herkesin içerisinde. Ve bu hissiyatı, bu duygunun ne olduğunu bulduğunuz zaman dünyanın en iyi o kişisi olacaksınız. Ve bunu sizden daha iyi yapacak hiç kimse de olmayacak bu hayatta. Yaşadığınız sürece ta ki sizi sizden sonraki inançları ve inandığı hayalleri sizden büyük olan birisi gelene kadar. Peki gelelim 8. soruya. Başarısızlık başarıya giden yollarda bir etken midir? Tabii ki tartışmasız. Yani insanlar bizim okulda öğretilen sistemde hata yapma, hata yaparsan sınıfta kalırsın. Hata yapma, hata yaparsan iş bulamazsın. Bir işte çalışırsın, hata yaparsan kovulursun. İnsanlar sürekli olarak hata yapmanın bu kadar yanlış öğretildiği bir toplumda başarılı bir girişimci olması açıkçası çok normal. Çünkü olamaz. Çünkü başarısızlığı insanlar arkalarına böyle önlerine bir duvar olarak almışken aslında girişimci insanlar başarısızlığı arkasına böyle bir duvar olarak daha hızlı bir şekilde ilerlemek için kullanırlar. Ben Akinbaba yazılımını yaparken iki kere neredeyse dolandırıldım. Bir kere dolandırıldım. Bir yıl gibi bir süremi yatırdım. Eğer parayı geçtim, para kısmını hiç konuşmuyorum. Ve bu süre zarfı içerisinde gerçekten çok büyük şeyler oldu. İnanılmaz derece strese girdim. Çok yoruldum ve inanılmaz derecede arka tarafta yapmam gereken o kadar işi böyle belirli bir yerde bırakıp sabahları bir saat daha erken kalktım. Normalde 7'de kalkarım, 6.30-7 gibi. Bu sefer 6'da kalkmak, 5.30'da 6'da kalkmaya başladım. Bazen sabah 4.30'da koşuya çıkıyordum. Her yer simsiyah karanlıktı. Bir saat gibi bir koşudan sonra işte 5.30'da ufak bir kahvaltı yapıp bilgisayarda başlıyordum hemen çalışmaya. Akinbaba'yı daha iyi geliştirmek ve daha iyi nasıl yaparız diye düşünmek için. Bugün arkama baktığımda kaç kere o kadar hatalar yapıp programlar, siteler çöktü, diğer şeyler oldu. Dürüst konuşmak gerekirse bugün Akinbaba yazılımına gerçekten neredeyse 10.000'den fazla kullanıcısı var. Bütün platformlara ürün yüklüyor ve arka tarafta gerçekten insanların dünyada bir ilk yapan, bu bizim yaptığımız işleri yapan bir yazılım yok. Dünyada tek yazılım ve benden hoşnut oluyorum. Artık Amazon'dan insanlar Amazon'a, eBay'e, Etsy'ye, Facebook Marketplace'e, Shopify'a, bir tane daha var. Onu ilerleyen zamanda sitede görürsünüz. O sürpriz olsun şu an. Çünkü bugün yarın yükleneceği için çok da önden şeyini yapmayın. Her nasılsa sitemizde göreceksiniz. Bunun gibi ben tonlarca şey yaptım. Bu zamana kadar gerçekten ortalama olarak 100 binden fazla eğitmen yetiştirdim. Bu eğitmenlerin çoğu Kendi ticaretini yapıyor bugün. Arka tarafa baktığınızda bunların bazılarını yaptığım yatırımlar gerçekten zaman kaybıydı. Bazılarını yaptığım yatırım iyi ki ben bu çocuğu tanımışım, iyi ki yanına yardımcı olmuşum, iyi ki de başarılı olmuş ya da başarılı olması için yardımcı olmuşum dediğim insanlar çok. Her nasılsa burada benim için en önemli etkenlerden bir tanesi başarısızlık. Edison lambayı bulurken bile 1023 kere hata yaptı, 1024'te lambayı buldu ve çağa ışık tuttu. Ve aradan belki yüzyıllar geçti. Hala yani yüzyıla yakın bir süre hala kullanmış olduğu lambayı kullanıyor ve sürekli olarak sistemde gelişmesini sağlıyoruz. Peki gelelim 9. soruya. Başarılı olmak için ne yapmam gerekiyor yazmışlar. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Yapmanız gereken tek şey sadece sizin inandığınız ve size yardımcı olacağına inandığınız bir insanla iletişime geçip onun nasıl başardığını sormak. Başka hiçbir şey yok arkadaşlar. Bir şeyi başarmak istiyorsanız başaranlara sorun. Bu kadar net. Çekinmeyin, utanmayın. Instagram'ları var, YouTube kanalları var, farklı farklı sosyal medyaları var. Gidin sorun. Cevap verecektir. Egonuzu bırakın. Yok bana cevap vermezse, yok bana bir şey yaparsa, yok bana şey kale almazsa, hayal. Ben bugün uçan arabaları yapan milyon dolarlık şirketlere mail atıyorum arkadaşlar. Tebrik ederim. Çok güzel yapmışsınız. Ben daha iyisini yapacağım diye. Ama bunu yarışma olarak değil de tabii ki. Hani çok beğendim şu yapınızı ama şu uçak kanatları biraz daha şey olsa ben de bu şeye gireceğim, yatırım yapıyorum vesaire vesaire. Cevap daha atmıyor. Umurumda değil. <laughs> Ben kendi istediğimi istiyorum ve onu almaya çalışıyorum. Onların bana yazacağı bir cevap benim hayalimden ya da onlardan bir beklentim olduğu için yazmıyorum. Her nasılsa yazarlarsa güzel olur. En azından bir arkadaşım olur o piyasada. O piyasaya girdiğimde çok daha derinlemesine çok daha güzel şeyler olabilir. Peki gelelim 10. soruya. Başarının önündeki en büyük engel nedir? Kesinlikle ve kesinlikle ortam. Başka hiçbir şey bilmiyorum. İlk önce kafanızın içerisindeki ortam, ondan sonra etrafınızdaki ortam. Çünkü etrafınıza bakın, arkadaşlarınıza bakın, ne kadar para kazanıyorlar ya da ne hayaliniz varsa o hayali yapan insanlar mı? Örnek veriyorum, dünyanın en iyi fotoğrafçısı olmak istiyorsun. Bir fotoğraf kursuna katıldın ve karşısındaki, etrafındaki insanlar sürekli fotoğrafla ilgili, ne bileyim panorama açıyla ilgili, ışıkla ilgili, sesle ilgili, diğer videolarla ilgili konuşuyor. Bu sizi zengin edecek ve belki o hayalinize ulaşmanız için sizi oraya ulaştıracak bilgileri sunacaktır. Ve etrafınızdaki insanlar ne kadar daha kaliteli bu işi yapıyorsa sizler de aynı şekilde olacaksınız. Dünyanın en zengin adamın gerçekten hayalleri olmayan, sürekli böbürlenen, sürekli şikayet eden ya da işte ben böyle yaptım olmadı, bu oldu bu olmadı, bu insanlar da böyle, yoksa onun öyle. İlk önce kendinize inandıracaksınız yaptığınız şeye, sonra başkalarını. Bunu da başardıktan sonra evrende inanırsa size bir şey söyleyeyim mi? İnsanlar, ben kendi 15 yıl önceki halime bakıyorum. Para bulmak için gece gündüz çalışırken bugün adım attığım yerde belki onun yıllık parasını kazanıyorum. Bunu başarmamın tek sebebi düşünce yapımı değiştirmem.
Ve aynısının da sizin için çalışacağına ben eminim. Ta ki buna inandığınız sürece. Başarı arkadaşlar, ne de başarılı oluyorsunuz orada kalın ve onu herkesten daha iyi yapın ya da başarınızı başkasının kullanmasına izin verin. Umarım bu şeyler sizlere faydalı olmuştur arkadaşlar podcast'te. Böyle yayınlar sürekli olarak yapacağız ve sizlerin başarılı olması için de sürekli böyle güzel içerikler üretmeye çalışacağız. Bir sonraki yayında sizlere yine aynı şekilde güzel konular hakkında yazacağız. Konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Neyi öğrenmek istiyorsunuz? Aşağı yorumlar kısmında bunu bize yazarsınız arkadaşlar. Bir sonraki içeriği de bu konular hakkında çekebilir, sizlere faydalı olmaya çalışabiliriz. Kanala abone olarak desteğinizi gösterdiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki Kafa Sohbetler'de görüşmek dileğiyle. Şimdilik hepinize hoşça kalın.